Herkese merhaba. Dinleyicilerime ve takipçilerime bugün iple germe sanatı ve uygulamalarından bahsedeceğim. İple germe sanatı son zamanlarda oldukça popüler olan bir yöntem. Diğer bir adı minimal invazif yüz germe işlemidir. Yani yüz germe ameliyatından önce iplerle uzun bir süre, belki 60, belki 50, belki 70 yaşına kadar iplerle yüz gerilebilir ve kaldırılabilir. Güney Kore'den daha çok çıkma bir yöntem. İple germe ve iple kaldırma sanatı. Bu kitapta zaten daha önce bu konuda yazılmış kendi alanındaki çok iyi kitaplardan bir tanesi. Bunu da Türkçe'ye çevirmek şahsıma nasip oldu. Bunun için de ayrıca gurur duyuyorum. Vücutta kullandığımız ipler genellikle eriyen iplerdir. Yani bunların bir süreleri vardır. Ortalama 1 yıldan 4 yıla kadar vücutta kalırlar. Fakat işte 4 yıl sonra ya da 3 yıl sonra ya da 2 yıl sonra iplerin etkileri sıfıra inmez. Ama bir taraftan da yaşlanma ve yer çekimi süreci devam ettiğinden dolayı bu etkiler birbirlerini nötralize eder. İple germe ofis şartlarında lokal anestezi altında rahatlıkla uygulanabilecek bir işlemdir. Hangi bölgelere yapıyoruz? Bir, kaş kaldırma yapabiliriz. 2, badem göz ya da fox eyes yapabiliriz. 3, buradaki yüzün burnun yan tarafındaki nazolabiyal kıvrımları yukarı doğru çekebiliriz. Yine dudağın kenarlarından, köşelerinden aşağı doğru giden maryonet çizgilerini çekebiliriz. Çene hattı oluşturabiliriz veya gıdıyı, submental bölgeyi, dolgunluğu alabiliriz ve burayı çekip inceltebiliriz. İpler vücuda uygulandığı zaman hem dokuda bir enflamasyona yol açarak, kolajen sentezini artırarak fibroze oluşturuyorlar ve bir dokuda bir gerginlik ve rejenerasyon yapıyorlar. Aynı zamanda biz çıpa atma dediğimiz yöntemle ipleri yukarıdaki periost, fasya gibi dokulara sabitleyerek bir lifting etkisi sağlıyoruz. Zaten germenin amacı da bu. Bunu daha çok Fransız askısıyla, yani ikili iplerle kullanıyoruz. Burada göstereceğim ise tekli ipler. Bunlar aynen balık kılçığı şeklindedir. Dokuya uyguladığımız zaman dokunun içerisine girerler ve dokuda sabitlerler kendilerini ve hangi pozisyonda bırakırsak da o pozisyonda kalırlar.
Dediğim gibi hangi çeşit ipler? Bunlar genellikle PDO iplerdir. Yani bu ipin cinsidir. Etki süresi 1-2 senedir. PDO artı PLLA denilen bir ip var. Etki süresi 2-4 senedir. Bir de silikon ipler var. Bunlar daha kalıcı iplerdir. 5 ile 10 sene arasında. Ama kalıcı iplerle de başka problemlerle karşılaşıyoruz. Yani en azından absorbable iplerde ipin eriyebilme ihtimali olduğundan dolayı bir yan etki pek görmüyoruz. Ama kalıcı ipler erimesi biraz bazen geciktiği zaman hastalarda bazen problemlerle karşılaşılabiliyor. İşlem süresi ortalama 30 dakika ile 1 saat arasında. İşlemden hemen sonra yüzde şişkinlik ya da morarma olabilir. Fakat ip uygulamasının hasta açısından ve doktor açısından, uygulayan kişi açısından güzel bir tarafı ipi uyguladığınızda etkinin hemen ortaya çıkması. İstediğimiz kadar ipi gererek ve tutarak kaşı, yüzü kaldırabiliyoruz. Kaldırdıktan sonra da bunu hastayla ayna karşısında paylaşıp işte dur dediğimiz yerde, dur dediği yerde hastanın işlemi durduruyoruz. Kaldırdığımızı indirebiliyoruz, eşitleyebiliyoruz ve hasta evine gidebiliyor ya da işine gidebiliyor ve normal aktivitesine devam edebiliyor. Yüzde bazen kaldırmaya bağlı kırışıklıklar, gamze oluşumları, çukurluklar olabilir. Bunlar bir hafta 10 gün içerisinde geçiyor. Gene morluklar ve şişlikler bir hafta içerisinde geçiyor. Ama bunlar kişinin hayatını zora sokacak şekilde olan yan etkiler değil. Uygulamaya bağlı bazen enfeksiyon gözlenebilir. Çok çok nadir olmakla beraber. Öyle durumlarda antibiyotik veriyoruz. Hastaya ağrı kesici veriyoruz. Bazen ağrısı olabilir. 2-3 hafta sıcak hamamdır, saunadır gibi aktivitelerden uzak durmasını, yine ağzıyla kemirerek elma yememesini istiyoruz. Yani çenesini çok açarak elma yememesini istiyoruz. Daha sonra hastayı 2 hafta sonra, 3 hafta sonra ya da 1 hafta sonra duruma göre görüyoruz ve hastayı takip ediyoruz. İp uygulaması diğer uygulamalarla birlikte de yapılabilir. Yani botoks ve dolgu uygulaması ile birlikte yapılabilir. Bu hastanın durumuna göre ve beklentisine göre değişir. İple ilgili en etkili, benim de en çok kullandığım yöntem halk arasında Fransız askısı olarak bilinen ikili iplerdir. İkili iplerde hem dokuda bir fibrozis, sertleşme, rejenerasyon yani yenilenme yapabildiğiniz gibi aynı zamanda da yukarıya çıpa atarak lifting etkisi de yaparsınız. Bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.